Evet arkadaşlar, lazer ışınıyla kesme teknolojisi. Günümüzde lazer teknolojisiyle yapı çelikleri ile düşük alaşımlı çelikler frizsiz ve herhangi bir ek işleme gerek kalmadan rahatlıkla kesilebilmektedir. Bakın bu yöntemle ısıdan etkilenen bölge çok dardır. Yüksek kesme hızı, distorsiyonlar çok az. Çok dar kesme ağızları, temas olmaksızın enerji nakli, kontrollü atmosferde çalışma olanağı, yüksek üretim kabiliyeti, dal kesme toleransları içinde kalınabilme olanağı, otomasyona elverişlilik bulunmaktadır. Karbondioksit lazeriyle kesim. Karbondioksit lazer teknolojisiyle 20 milimetre kalınlığa kadar olan saçlar dik bir kesme hattı boyunca düşük pürüz yüksekliklerde çapaksız ve minimum ısıdan etkilenen bölgeye sahip olacak şekilde kesilebilmektedirler. Evet, bakın gördüğünüz gibi kullanılan lazerin gücü 1.25 kW, oksijen basıncı 1.8 bar, kesme hızı 1.8 metre dakika, elde edilen pürüzlülük, kesme hattı genişliği ve gördüğünüz gibi yapı çeliğinin kesimi ve yüzey kesim genişliği. Evet, süblimleşme kesimi. Evet, bu kesim tekniğinde malzeme kesme hattında buharlaştırılır. Lazer ışını ile ergiterek kesme. Lazer ışınının yoğun enerjisi ile malzeme ergitilir ve oluşan erginti ve cüruf bölgeye püskürtülen bir gaz akışı ile kesme ağzından dışarı atılır ve buharlaştırılır. Yanabilir malzemelerin kesilmesinde ve metallerin paslanmaksızın kesilebilmesinde inert ve reaksiyona girmeyen bir koruyucu gaz kullanılır. Lazer ışını ile yakarak kesme. Metalik malzeme lazer enerjisiyle yanma sıcaklığına kadar ısıtılır ve bölgeye püskürtülen oksijen ile yakılır. Yanma sonucu oluşan ince ve akıcı cüruf oksijen hüzmesi ile kesme ağzından dışarı doğru süpürülür. Eksotermik reaksiyon ilaveli bir enerji açığa çıkmasına neden olur. Kesme hızı bu nedenle daha da yükselir. Okside olan malzemelerde kesme hızının bu nedenle 10 misli yükseldiği görülür. Otojen yöntemiyle kesmede olduğu gibi burada da kesme ağızlarının paralelliği kesme ışını ile sağlanılır. Evet, lazer ışını ile yakalayarak kesme. Bakın Oksijen, lazer ışını, mercek, kesme düşesi, gaz çıkışı, odak, iş parçası, metal. Evet, lazer ile kesme teknolojisi enerji bilançosu. Evet, bakın çelik, yapı çeliği, lazer gücü, kesme hızı. Evet, gerekli enerji, lazer ışınının absorbe edilmesi. Lazer ışını ile malzemenin işlenmesinde işleme sonucu malzeme tarafından soğurulan lazer ışının enerjisine bağlıdır. Absorbe edilen bu enerji termik imalat yöntemlerinin malzemenin işlemesine yarayan ısınma ve malzemenin faz değişimine neden olmaktadır. Ne oluyor? Burada malzemede ışın tabii ki absorbe ediliyor. Işın ve malzemenin etkileşimi. Işık ve malzeme arasındaki etkileşim yüklü parçacıklar sayesinde meydana gelir. Lazer ışını ile işleme tekniğinde kullanılan frekans ve lambda dalga boylarında sadece hafif elektronlar lazer ışının elektromanyetik alanlarını izleyebilirler. Lazer yöntemiyle kaynak teknolojisi. Evet, lazerle bakın lazer kaynağı mekanizmasının model tasarımının tek dalga boyu ve uyumlu ışın soğurulması ile malzeme yöresel olarak ergitilir ve kısmen buharlaştırılır. Evet, bu bir lazer kaynağı dikişi kesiti. Evet, lazer kaynağında dikiş kalitesi ve evet, lazer yöntemi işlenilen malzemeler. Evet, lazer ile kesim yöntemindeki değişkenler.